Ceofix nokta com'dan herkese selamlar. Ben Tuğba Öz. Bu videomuzda telefon otomatik olarak belirlediğin saatte açılsın ve kapansın ayarından bahsedeceğim. Telefonu açmayı ve kapatmayı unutuyor musun? Dert değil. Telefonu istediğin zaman açılmasını ve kapanmasını zamanlayabilirsiniz arkadaşlar. Telefonu her gün açmak ve kapatmak rutin işlerimizdir çünkü. Ve belki de bazı kişiler şunu diyebilirler. Ben telefonu hiç kapatmıyorum. Sebebini tahmin edebiliyorum. Kesin alarm saati kuruyorlardır. Aslında uyanmak için telefonun saatini kurmak çok da sağlıklı değil. Sebebi ise uykulu uykulu kapatmak için aldığımız telefonu düşürebiliriz. Ve elbette tek sebep bu da değil. Telefonun yaydığı sinyaller ile çok da sağlıklı ve güzel bir uyku elde edilmez. Evet, siz de benim gibi düşünüyorsanız, telefonu açmayı ve kapatmayı da unutuyorsanız açılış ve kapanış saatlerini ayarlayıp bu yükten kurtulabilirsiniz. Aslında açılıştan daha çok kapanması daha bir önemli. Çünkü demin de belirttiğim gibi telefonu kapatmadan açık bırakıp uyursak sağlıklı bir uyku geçirmiş olmayız. Peki bunu nasıl ayarlayacağız? Telefonun açılış ve kapanış saatini belirleyerek arkadaşlar. Telefonu otomatik olarak belirlediğimiz saatlerde açılmasını ve kapanmasını sağlamak için ayarlara dokunuyoruz. Ardından pil ayarını buluyoruz ve pile dokunuyoruz. Pil tasarrufu ayarları açılacaktır. Arkadaşlar burada silik bir sekme var. Pil sekmesi. Pil sekmesine geçiş yapıyoruz. Ve programlı açma kapamayı görebilirsiniz burada arkadaşlar. Programlı açma kapamaya dokunuyoruz. Ardından gördüğünüz gibi ben de açılış zamanı ve kapanış zamanının butonları açık durumunda. Normalde sizde şu şekilde açılacaktır. Sizde bu şekilde açıldığında açılış zamanı anahtarını açık konuma getirin ve kapanış zamanı anahtarını açık konuma getirin. Açılış zamanını şu şekilde belirleyebilirsiniz. Örneğin açılış zamanı yedi olsun. Tamam diyelim. Tekrarlamak istiyor musunuz? Bunu ne kadar günde sıklıkta tekrarlamak istediğinizi seçebilirsiniz. Bir defa hafta içi, her gün özel. Ben her günü seçtim. Ve kapanış saatini seçiyorsunuz arkadaşlar. Butonu zaten açmıştık. Kapanış zamanını iki buçuk diye de ayarlayabilirsiniz. Farklı bir saati de seçebilirsiniz. Örneğin üç buçukta diyebilirsiniz. üç otuz beş oldu. Ve yine de burada tekrarlama zamanını seçeceksiniz. Her gün üç otuz beşte kapansın olarak ayarladık. Yani sabah yedide açılsın açılış zamanı, kapanış zamanı da üç otuz beş olsun. Ayarı kaydetmek için yukarıdaki onay butonuna dokunuyoruz. Arkadaşlar artık telefonumuzun açılış ve kapanış zamanını ayarlamış olduk. Şu şekilde isterseniz bir şey daha göstermek istiyorum. Örneğin saat on bir otuz beş. Şimdi biz bu kapanış saatini on bir otuz altı yapalım. Tamam diyorum, uyguluyorum, kaydediyorum. Şimdi arkadaşlar otuz altı olduğunda bizim ekranımızda bir uyarı gelecek. Bekleyelim.
Bakın arkadaşlar, cihazınız yirmi dokuz saniye içinde kapanacak. Yarın saat yedide de açılacağını bize üstte gösteriyor. Bunu şu anda kapanmasını istemiyorsak iptal et diyebiliriz ya da beklersek zaten telefon kapanacak. İptal et diyorum ve ayarlara gidiyorum. Ve kapanış saatini tekrardan değiştiriyoruz arkadaşlar. Ve uygula butonuna dokunuyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da telefonun otomatik olarak açılış ve kapanış saatini nasıl belirleyeceğimizden bahsettim. Daha fazla bilgi için web sayfamız w w w nokta ceofix nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici, öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.